Karşınızda Fenerbahçe'nin yeni bombası Diego Carlos, yani tam adıyla Diego Carlos Santos da Silva. bin dokuz yüz doksan üçte Brezilya'da doğan otuz bir yaşındaki Aston Villa'lı stoperle Fenerbahçe her konuda anlaştı. Peki Carlos Fener'e ne katar? Yeni dizilişine uyum sağlayabilir mi? Takımın stoper sorununu çözebilir mi? Hazırsanız hepsi ve daha fazlasıyla kim bu Diego Carlos? Carlos bin dokuz yüz doksan üçte Brezilya'da doğdu. Futbola Deportivo Brasil takımıyla başladı. Deportivo Brasil'den sonra sırasıyla Sao Paulo, Paulista ve Madureira gibi ülkesinin güçlü takımlarında oynadı. Sonrasında ise ülkesinden çok da uzakta olmayan Portekiz'in Estoril kulübünde iki bin on dört iki bin on beş sezonunda transfer oldu. Henüz üç ay geçmişti ki Porto B takımına kiralandı. Sezon sonuna kadar Porto B takımında on dokuz maça çıktı ve kulübüne geri döndü. on beş on altı sezonunda ise büyük gelişme kaydetti ve Estoril'de iki bin dokuz yüz yirmi dört dakika forma giydi ve ikide gol kaydetti. Buradaki performansıyla Fransız ekiplerinden Nantes'in dikkatini çekti ve Nantes onu bir nokta üç milyon euro ile kadrosuna kattı. Daha kulübe gelir gelmez savunmanın değişmez isimlerinden biri oldu. Atletik yapısı ve güçlü vücuduyla bir stoperde olması gereken fiziksel özelliklerin hepsine sahipti. Kendisini burada dünyaya tanıtan Carlos burada tam yüz sekiz maça çıktı ve dörtte gol katkısı verdi. iki bin on dokuzda yirmi altı yaşında ise Sevilla tarafından yapılan on beş milyon euroluk teklifle İspanyol ekibinin bir parçası oldu. Burada ise prime dönemlerini yaşayacaktı. Gelir gelmez formayı kapan Carlos burada da takımın değişmez isimlerinden biri haline gelmişti. Üstelik Sevilla'da Avrupa Ligi'nde de yer alma şansı da bulunca kendini iyice geliştirdi. Geldiği ilk sene Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadı ve son iki senede ise Şampiyonlar Ligi'nde ilk on altıya kadar mücadele etti. üç senelik Sevilla mücadelesinde toplam yüz otuz altı maça çıktı, altı gol bir asist yaptı. Tüm bu süreç boyunca da ilk on birden düşmeyen bir isim haline geldi. iki bin yirmi yaz olimpiyatlarında ise Brezilya milli takımı ile altın madalya kazandı. iki bin yirmi iki Temmuz'unda ise otuz bir milyon euroluk bir teklifle Sevilla'nın kapısına gelen Aston Villa Carlos'u renklerine katmıştı. Lige henüz ısınmaya başlamıştı ki ikinci haftanın sonunda yaşadığı Aşil tendonu sakatlığı ile Aston Villa rüyası kabusa dönmüştü. iki yüz on dört gün boyunca sahalardan uzak kalan Carlos yirmi üç yirmi dört sezonunda ise yirmi bir günlük uyluk sakatlığı dışında takımının kırk beş maçında forma giymişti. Bu sezonda ise on maçta forma giymiş ve biri hariç hepsinde ilk on bir başlamıştı. Fakat yaşadığı ayak sakatlığı onun yine forma giymesine engel oldu.
Peki Carlos sahada nasıl biri? otuz bir yaşındaki Diego Carlos bir seksen altı boyu ve sağlam fiziğiyle adeta bir stoperin vücut bulmuş hali. Güçlü ve kalıplı yapısıyla dikkat çeken Carlos özellikle hava toplarındaki hakimiyeti ve sıkı markaj yetenekleri sayesinde defans hattında fark yaratan bir isim. Fiziksel özellikleri modern futbolda bir stoperden beklenen dayanıklılık ve güçle birebir örtüşüyor. Hava toplarında sağladığı üstünlük rakip hücumculara ciddi bir tehdit oluştururken sert ve kararlı müdahaleleriyle de savunma hattına güven veriyor. Bunun yanı sıra Diego Carlos'un hem üçlü hem de dörtlü savunma dizilişine olan uyumu onu taktiksel açıdan esnek bir oyuncu yapıyor. Özellikle Jose Mourinho'nun son iki maçta denediği üçlü savunma sisteminde rahatlıkla görev alabilmesi onun ne kadar çok yönlü bir stoper olduğunu gösteriyor. Bu dizilişlerde pozisyon bilgisi ve savunma disiplini ile sahanın her köşesinde etkili bir performans sergileyebilecek bir potansiyele sahip. Ancak Carlos'un kariyerini gölgeleyen birkaç zayıf noktada var. İlk olarak Aşil tendonundan yaşadığı uzun süreli sakatlık kariyeri için ciddi bir kırılma noktası olmuştu. Şu anda ayağından yaşadığı bir başka sakatlık nedeniyle sahalara dönüş tarihi henüz netleşmemiş olması bir endişe kaynağı. Böyle ciddi sakatlıklar fiziksel olarak güçlü bir oyuncunun bile performansını etkileyebilecek unsurlar arasında yer alıyor. Oyun kurulumunda etkin bir rol oynayan bir stoper değil. Savunmadan pas dağıtarak oyunu yönlendirme konusundaki eksikliği günümüz futbolunda defans oyuncularından beklenen modern niteliklerden birine tam olarak uyum sağlayamadığını gösteriyor. Üstüne bir de Premier Lig'de bu sezon aldığı altı nokta altmış dörtlük ortalama puan onun bu sezon çok da iyi bir başlangıç yapmadığını gösteriyor. Ancak bunlara rağmen kendisi geçmişte sergilediği istikrarlı performanslar ve farklı liglerde kazandığı deneyimle Süper Lig'in üzerinde bir kaliteye sahip. Şu anda her ne kadar formu düşük de olsa kalitesi ve kumaşı diğer stoperlerden çok farklı bir isim. Sonuç olarak Fenerbahçe taraftarlarının karşısında deneyimli ve güçlü bir stoper olan Diego Carlos var. Peki Carlos Fenerbahçe ve Türkiye'ye kısa sürede uyum sağlayıp eski formuna dönebilir mi? Sarı lacivertli ekibin uzun süredir yaşadığı stoper sorununu çözebilir mi? Bu sorular zaman içinde onun sahadaki performansı ve fiziksel durumuyla cevap bulacak. Ancak şu bir gerçek ki böylesine tecrübeli ve kaliteli bir oyuncunun Süper Lig'e katkı sağlaması oldukça muhtemel. Şimdi sizi Diego Carlos'un bazı hareketleriyle baş başa bırakıyorum. Daha fazla transfer haberi için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Biz Santra'yız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.